Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin vs fakir yapacağız. Hem zengin vs fakirde mikrofonu elime koymama gerek yok. Arkadaşlar lütfen bir abone ol tuşuna, bir de like at tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse, çünkü bu videoya büyük ihtimalle uğraşırım. Ya da bilmiyorum yani. Bir güzel bir like gelirse ben size söylemeyeyim. Bu arada bildirimleri kapatamıyorum. Bug var bildirimlerde. Arkadaşlar yani güzel bir like gelirse gireceğim. Talha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Sıkıntılar herhalde. Abi benim kıyafetim yok. Bana ucu atar mısın?
Bak atıyorum kardeşim. At.
<laughs> Arkadaşlar bir de arada böyle diyeceğim. Fake Berat. Ben buna katılacağım. Maçtaymış ya <laughs> ben de. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bana ucu atar mısınız? Atar mısınız? UC.
Bizde olsa atarız.
Aga be, benim de hocam yok ki. Arkadaşlar bence güzel geçirdik. Yani yazık ya, adamların da hocası yokmuş. Böyle yapayım dedim. Bir dakika video kaydına bakayım, videoda olsun da. Sonra <laughs> zorluyorum. SRC Ayaz. Ya işte okuyamıyorum heyecandan.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Abi bana hoca atsanıza. Abi bana hoca atsana.
Sen bana popülerlik at, ben sana 61 ucu atayım.
Gerizekalı şimdi, gerizekalı. Abi benim hocam yok ki. Abi bunlar da yani ne bileyim arkadaşlarım varmıştı. Hocam yok yani. Hocam yok abi. Bence yemedi ama bilerek konuşmadı. Yani yediyse de geri zekalısın yani. <laughs> Şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar bir dakika maskeyi de takayım. Kalan Ege yok mu? Ha benim öbür setimde vardı. Aynen aynen. Ben bu sette giriyordum aynen. Özür dilerim. Kalan Ege yok mu? <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar neyse. Ben size öbür takıma girdiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar tamam giriyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Bana hoca atsanıza. Bana hoca atmadılar. Beni attılar. Bana hoca atsanıza.
Bakın. Tam öyle demeyeceğim arkadaşlar, atacaklar mı? Selamünaleyküm.
Kardeşim, selamun aleyküm.
Hocam. Aleykümselam.
Bana
Bunların mikrofon niye böyle arkadaşlar? Ben video çekince böyle mi olur ya? VPS onlara gireyim.
Hiç benzemiyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Sıkıntılı mı? Alın bunu buradan.
Lan çocuk.
Abi
Ne bilmiyorum.
bana ucu atar mısın?
Oğlum şu ismine bak ama.
Arkadaşlar küfrettiğini duymayın. <laughs> Boş verin. Duymamazlıktan gelin arkadaşlar. Oraları kesince çünkü bütün her yer gidiyor neredeyse orada konuştuğumuz adamla. O yüzden. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bana ucu atsanıza.
Bana popüler katar mısın?
Arkadaşlar neyse bir şey demiyorum böyle konuşanlara. Neyse. Aa bakın kız kız. Arkadaşlar abaza değilim. Kızlar çünkü büyük ihtimalle atıyor. Ben buna zorlayacağım. İlla bu atacak kesin girdiğim gibi. Selamünaleyküm.
Ananı aleyküm selam.
Niye küfür ediyor bunlar?
Kanki popüler
Arkadaşlar bunlar konuşmayı bilmiyor. Yani anaokuluna yazdırabilir miyiz ve destekle. Tamam, video 5. dakika olunca <laughs> kıyafetli giyeceğim. Tamam. Kendimi ona göre hazırladım <laughs> çünkü. Tamam. Şimdi. Ice Diamond, biz seninle karşılaşmamış mıyız? Selamünaleyküm.
Bayraktan geldi.
Selamünaleyküm. Attılar. Atmamanız gerekiyordu. <laughs> Hesap güzeldi. Şaka şaka.
Ben bir kez
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
şunu da al, şunu da iste, şunu da.
Siz rank mı kasıyorsunuz?
Hayır. Ben kasmıyorum da.
Ben de öyle. Beni atmıyorsunuz mu? Benim kıyafet kötü değil mi?
Niye atayım? Benim kıyafete bak sen bir de.
Hayır mesela kanka ben sana bununla gelsem beni atar mıydın?
Atmaz, niye atayım? Ben de öyleyim.
Helal olsun kanka sana.
Ben herkes atayım.
Kanka video çekiyor adam, helal olsun.
Hı, tamam.
Kanka hadi bay bay. Keşke kanal ismini söyleseydim, abone gelirdi ya. <laughs> Boş verin. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kıyafetim güzel.
Merhaba.
Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. Kıyafeti değiştirmeyi unuttum. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Şimdi ben size bu kıyafetle gelsem beni atar mıydınız? Atar mıydın? Lavi. Lavi. Mikrofon özür dilerim ya. Ya video çekiyorum, konuşmuyorlar. Ya bak yine böyle geldim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Popülerlik atar mısınız bana
Abi beni atmayacağım mı? Kıyafetim kötü, atmayacağım mı?
Atmayacağım, atmayacağım.
Kimine göre de
Popülerlik için atmıyor bence. Ne yapıyor lan bu? Ya bana niye böyle video çekerken bana böyle insanlar geliyor? Neyse. Bal arısı ne ya? Bal sarısıymış.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi şimdi efendim.
Kanki delip geçere bir popülerlik atar mısın? 170K alacağım, sen yaparsın beni.
Abi yanımızda bir tane daha adam yok mu? Bende bug var.
Yok, o daha demin çıktı.
Çıktı mı?
Hı hı. Sen şu pişmiş tavuktan da BP'li tavuktan da atar mısın?
Tamam abi, atıyorum atıyorum bak. Bir dakika. Bir dakika atıyorum. Bir dakika. Attım. Adam şu an bana 60 TL söylemiyorsa ben neyim? Yani arkadaşlar biz troll yapamıyoruz. İsteyen bizi <laughs> seyretmesin, özür dilerim. Ama videoyu şu an bitirmeyeceğim yani. Düşünsenize yanlışlıkla tıklıyormuşum, bitiyormuş. Bak yine var. Selamünaleyküm. Of.
Selamun
Selamünaleyküm.
Kanki Resort.
Efendim. O delip geçer. Çıkacak bir şey falan yapar. Şaka şaka da. Sumati. Hayır, hazır verme. Son anda, son anda, son anda. Tamam, atın daha iyi, hazır vermeyin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Beyler benim kıyafeti kötü mü? Ben sevmiyorum.
Bence de kötü.
Çünkü Kanka sen bir mikrofona elini koymasan olur mu? Sesin ok gibi çıkıyor da tövbe tövbe ama.
Ne?
Kanka mikrofona elini koyma diyorum kanka.
Hayır.
Ha tamam. Ya bana niye böyle insanlar geliyor ya? Bakın arkadaşlar, normal video çekmek istiyorum. Böyle komik video olsun diyor. Bana popülerlik atsana. Kanka bana hoca atsana. Hep böyleleri geliyor. Tam bir kere de rolpesi olmayana giriyor. Selamünaleyküm. Adam bu arada bilmiyorsanız biliyorsunuzdur da 4. sezon almış. Orada arkada ne oluyor derseniz bana yapıyor biri, bilmiyorum. Ya annem ya ablam, bilmiyorum. Selamünaleyküm.
Lan iyi. Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? İyi, sen ne yapıyorsun?
Niye atıyorsun? Bak niye? YouTube kanalının ismini söyleyeyim de. <clears throat> Sosyallerine çektiğimi fark etsinler, abone olsunlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sesim geliyor mu?
Beyler
VS. VS lan.
Ya bana niye böyle insanlar geliyor arkadaşlar? Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Yani beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.